YouTube'ya başlama hikayemiz. Bence YouTube'ya başlamalıyım. Bilmem. Bence YouTube'ya başlamalıyım. Peki. Daha çok video atmalıyım. Bu ne biçim isimden aklıma sokayım. Bari sevdiğim oyunlardan biri olan Piggy'deki Willow ismini koyayım. Keneke bence Piggy videoları çekek. Ben de kanalımı açsam. Olur istersen. Fight Team Piggy Sentinel ismiyle kanal açar ve ben de yaparım adımı. Yavaş yavaş video ata ata kanallarımız büyümeye devam eder. En fazla otuz bir abone sort. Ve Fight Team Piggy Sentinel ismini değiştirip Fight yapar. Ve işte bugüne kadarki tüm serüvenimiz, abone olmayı unutmayın.